Bütün camiler önemlidir. Ve bütün camiler Cenab-ı Allah'a aittir. Ve ennel mesacide lillah ve la ted'u ma'allahi ahada buyuruyor Cenab-ı Allah. Şüphesiz mescitler Allah'ındır. Bütün yeryüzü, gökyüzü, bütün evren, bütün yaratılmışlar Allah'ındır. Ama mescitlerle ilgili özel bir vurgu var. Binaenaleyh mescitlerde Allah'tan başkasının adını çağırmayınız, Allah'tan başkasına ibadet etmeyiniz. Şimdi düşünün, bir İslam beldesi işgal edilmiş ve bu beldedeki camiler asli olan vazifelerini yapamaz hale gelmişler. Efendim nedir buradaki asli vazifeler? Namaz kılınmasıdır, cemaatle namaz kılınmasıdır, cuma namazı kılınmasıdır. Düşünün mesela, işte bugünlerde ortaya çıkıyor ki sabah namazına özellikle gelen gençler fişlenmiş. Namaza gelen cemaat fişlenmiş. Efendim hatibin hutbede ne okuyacağı kelimesi kelimesine, harfi harfine efendim tescillenmiş. Orada zalim bir idareciye dua edilmesi şartı koşulmuş. Minber, mihrap, kürsü adeta esir alınmış ve bu ülkenin zalim bir rejimden kurtulması üzerine bu rejimin düştüğünü sembolik olarak ifade eden ve Müslümanların egemenliğini ifade eden Emevi Camii öne çıkmış ve insanlar burada sembolik olarak bir namaz kılma arzusu duyuyorlar. Yoksa mahallede, camide kıldığın namazla Emevi Camii'nde kıldığın namaz arasında bir fark yok. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç mescit dışında, ki bunlar Kâbetullah, Mekke-i Mükerreme'deki Mescid-i Haram, Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebi ve işgal altında bulunan Yahudi Siyonistlerin işgali altında bulunan Kudüs'teki Beyt-i Makdis. Bu üç caminin haricinde camide özel olarak namaz kılmak için bir yolculuk yapılmaz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun anlamı şu, yani gideceğim Ankara'da Hacı Bayrami Veli Camii'nde namaz kılacağım. Niye? Hiçbir şey yok işte, orada gideyim namaz kılayım. Niye orada kılmanın bir fazileti mi var? Eğer fazileti var filan diye biri düşünüyorsa bu çok yanlış olur. Bidat olmuş olur. Ama orada zaten amcam var, dayım var. O amcama dayımı ziyaret edeceğim. Gitmişken de orada namaz kılacağım. Efendim tarihi bir camiymiş. O tarihi caminin içerisinde oturacağım, tarih teneffüs edeceğim derse bir adam, bunda bir sakınca yok. Kaldı ki biliyorsunuz Emeviler ehli sünnetin ilk bayraktarlığını yapmış olan hilafet müessesesini elinde bulunduran kimselerdir. Emeviler döneminde İslamiyet 3 kıtaya yayılmıştır. Ta Endülüs'e kadar ulaşılmıştır. Afrika'nın içlerine kadar girilmiştir. Binaenaleyh Emevilere karşı Fars Şiiliğinin büyük bir kini ve nefreti vardır. Bu yönüyle de Emevi Camii bir sembol haline gelmiştir. Yani adeta Sünniliğin simgesi haline gelmiştir. Ondan dolayı Emevi Camii'nde namaz kılmak bir egemenlik işareti olarak görülmüştür. Bunun dini herhangi bir tarafı yoktur. Şu vardır tabii. Ne kadar cemaat kalabalık olursa o kadar makbul olur. Efendim Sultanahmet Camii'nde de 100.000 kişiyle namaz kıldığında aynı şeydir. Efendim Büyük Çamlıca Camii'nde de 100.000 kişiyle namaz kıldığında aynı şeydir. Binaenaleyh burada önemli olan mescitlerin takva temelli inşa edilip edilmedikleri meselesidir. Bu açıdan baktığımızda Emevi Mescidi, işte Şam'daki Emevi Mescidi, Bizanslılarla yapılan savaştan elde edilen ganimetlerle, en helal olan parayla inşa edilmiştir. Bu yönüyle de bir egemenlik sembolü haline gelmiştir. Böyle bir anlamı vardır. Bunun haricinde burada kıldığın namazın işte 300 kat fazla sevabı vardır, 50 kat fazla sevabı vardır diye dini bir ayrıcalık söz konusu değildir.